Doğalgaz Tüketim Destek Programı hakkında bilgi. Doğalgaz Tüketim Destek Programı'ndan faydalanabilme kriterleri. Türk vatandaşı olması, 3294 sayılı kanun kapsamında yer almak, doğalgaz arzı sağlanan ilçe, il, beldede ikamet ediyor olması, belirlenen başvuru döneminde E-Devlet Kapısı üzerinden destek programına başvuruda bulunulması, adına kayıtlı doğalgaz aboneliği olması, bakanlık tarafından belirlenen ön eleme kriterlerini sağlamış olması, ilgili SYDV tarafından hak sahipliği kararı verilmesi, abonelik türünün mesken olması. Destek programı kapsamında uygulama esasları. Destek programı kapsamında doğalgaz faturalarının hak sahibi adına olma şartı aranır. Doğalgaz faturasında yazılı tutarın tamamının ödenmesi esastır. Fatura bedelinin tahsis edilen tutarı aşması halinde hak sahibi tarafından kısmi ödeme talebinde bulunulamaz. Tahsis edilen tutarı aşan tüketim bedeli hak sahibi tarafından karşılanır. Destek programına yapılacak başvurular ilgili ödeme dönemine ait olup her döneme için ayrı başvuru gereklidir. Hak sahibine sağlanan destek tutarı bir sonraki ödeme tarihine kadar hesapta tutulur. Ödeme bitiş tarihinin geçmesi müteakip iptal edilir. Ödeme hesabından hak sahibi için belirlenen fatura kadar yapılan tahsisatın kısmen kullanılması halinde kalan tutar bir sonraki ödemesinde kullanılmak üzere devredilir. Aynı hanede birden fazla ailenin bulunması durumunda her bir aile için haneye birden fazla doğalgaz tüketim desteği sağlanmaz. Isıl harita baz alınarak iki dönemlik belirlenen destek tutarı en düşük 450 TL, en yüksek 1150 TL.